Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünün nasıl çözüleceğini anlatacağım. İğne büyüsü nedir? Size yapılmış olan zarar veren bir büyü çeşittir. Yani bunun içeriği yapılan büyüye aittir. Arkadaşlar bu büyüyü bozmak için şimdi bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte tamamıyla bu büyünün üzerinizde bozulduğunu göreceksinizdir. Ve ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken beni takip etmek, takip eden herkese ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyorum. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk, problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp, ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.